Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir süre oldu biliyorum. Bayağıdır yoktuk. Paylaşım yapamadık. Bunun sebebi bizimle çalışan arkadaşımız askere gitmişti. Biraz yoğunduk. Bayağı bir yoğunduk. Bu yoğunluğu, e, yoğunluktan dolayı paylaşım yapamadım. Şimdi bugün sizlere iPhone X, X S Max, on bir, on bir Pro'ların Face I D'sinden bahsedeceğim. Şu an yeni bir teknoloji var onlarla ilgili. Bayağıdır vardı aslında da e, ilk çıktığı zaman çok aşırı pahalıydı. Bu yüzden dolayı almadık. Sonra biraz bekledik, fiyatlar düştü, yeni farklı teknolojiler çıktı. Şu an en son çıkan teknolojiden bahsedeceğim size. Biraz da geç kaldık bunun paylaşımında, farkındayız. Ee, şimdi bu pandemi sürecinde bu normalde Apple Çin'de Foxconn şirketine yaptırıyor bunların Face I D'sini. Bu Face I D'leri pandemi sürecinde bir şekilde Foxconn firmasından sızdırdılar. Bunlarda en çok bozulan dot projektör dediğimiz bir parça var. E, bu dot projektör nedir? E, bu işi yapanların hepsi hemen hemen bilir bunu. Yalnız bizi tabi sadece tamir yapanlar izlemediği için müşteriye hitaben söylüyorum bunları. Dot projektör dediğimiz otuz milyona yakın kızılötesi ışını sizin yüzünüzün çevresine vurarak yüzünüzün bir haritalanmasını çıkaran parçaya biz dot projektör diyoruz. Bu dot, dot projektör darbeden, hani darbeden genelde camı falan kırılıyor. Bunların tamiri oluyor fakat e, tamir edilirken, örnek veriyorum bir ekran değişirken, bir batarya değişirken eğer telefonunuz açıksa ve eliniz dot projektörün üstüne gelirse onun içinde e, iki tane entegresi var. Bunlar normalde değişilemiyordu. Bunlara müdahale yapamıyorduk. Bu yüzden dolayı yani yüzde yirmi gibi bir başarımız vardı bu dot projektörlerde. Şu an bu başarımızı yüzde doksan dokuzlara kadar çıkardık bu teknolojiyle birlikte. Onlar bozuluyordu. Bozulduğu için de e, cihazını sürekli aşağıya, yukarı, yüzünüzü çevir çevreye tutun. Face I D başarısız gibi hatalar veriyordu. E, bu hataları şu an giderebiliyoruz. Bu entegrenin değişimi var. Birazdan size anlatacağım bunu. Şimdi bu dot projektör dediğimizin bu pandemi sürecinde bir sızdırma oldu ve bu entegreler kırılabilir hale geldi. Ee, bu kırılabilir halini de size bugünkü videomda birazdan paylaşacağım. Size iyi seyirler diliyorum.
Evet, dot projektörümüz bozuk olduğunda genelde yüzünüzü çerçeveye tutun diye söylüyor. Gördüğünüz gibi.
Şimdi dot projektörümüzü test ediyoruz. Testimizde bozuk olduğunu göreceksiniz zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dot projektörümüzün dört eksen hizalamalı bir e, yapıya sahip. Bu yüzden dolayı biz dotu tamamen yerinden sökmeyi tercih etmiyoruz. Çünkü e, hizalaması bunların çok zor. Yani elle yapabilmek, orijinali gibi elinizden yapabilmek çok mümkün olmuyor. Bundan dolayı dotun tamamını değil, entegrenin olduğu bölümü söküp alıyoruz yerinden. Ben burada üç yüz otuz derece sıcaklık ve kırk derece üfleme kullanıyorum sökmek için. Hiçbir zararı olmuyor. Zaten çok basit bir yapışkanla yapışmış. Çok rahatlıkla onu oradan alabiliyoruz. Burada hassas davranmamın tek sebebi hizalamasını bozmak istemediğim için burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an çekip çıkarıyorum onu oradan. Gördüğünüz gibi bizim işlem yapacağımız alan burası. Alttaki hizalamasını hiç bozmuyorum ve şu an gördüğünüz gibi e, bunun içindeki veri dosyalarını kopyalayıp diğer asıl flex'ime aktaracağım. Evet, diğer dört projektörün içindeki e, veri dosyalarını çektim. Şu an yeni takacak olduğum entegreye kopyaladım. Burada ben biraz düşük hava verdiğim için e, biraz çıkarmakta geç kalıyorum. Buna gerek yok. İsterseniz dört yüz derecede verip hemen alabilirsiniz. Hiçbir problem yaratmıyor dota sıcaklık.
Dikkat ederseniz etrafındaki epoksiyi güzelce temizliyorum. Yani hafif bir epoksi iki yüz yetmiş derece ile güzelce temizleyebilirsiniz. İzlerken çok basit olabilir. Basit gelebilir size, yalnız uygulamada aslında ağır bir işçiliği vardır. El alışkanlığınız olmadığı sürece, yani el işçiliğiniz iyi olmadığı sürece bunlarda çok zorlanırsınız. Bunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Evet, dot projektörümüzü yerinden aldık. Kalıbını yaptık, temizledik. Şimdi yeni flexime takmak için her şey hazır. Şu an onu yerine takıyorum. Burada şöyle bir durum söz konusu. Ee, flexi taktıktan sonra göreceksiniz arkadaşlar, yeniden test yapıyorum. Testte yine çalışmadığını görüyorum. Ee, bunlar da yüzde elli hatta yüzde yetmiş aslında şu an sökeceğim entegre bozuluyor. Bunu jumperlıyoruz, yani iptale düşürüyoruz bu entegreyi. Bu entegre az önce gördüğünüz dot projektörü söktüğümde alttaki cama voltaj gönderen bir parça. Bu parçayı yeni teknolojiyle birlikte aslında iptale düşürüyorlar. Ee, bazı kişilerin paylaşımında, e, hiç flex değişmeden, dota herhangi bir müdahale etmeden bu entegreyi söküp jumperlayıp çalıştığını gösteren bazı videolar izledim. Bunlar tamamen o entegreyi değişmediğiniz sürece bunu jumperladığınızda kesinlikle ve kesinlikle çalışmayacaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yeni teknolojide bu entegreyi iptale çıkarıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar jumper'ımızı yaptık. Şu an, ee, testini yapıyorum. Dot projektörün çaktığını göreceksiniz.
Evet, şu an test ettiğimde dot projektörünün dört kısmının ledinin de çaktığını görüyorsunuz. Şimdi geri bunu yerine yerleştirmek kalıyor. Yerleştirmekte hıza çok önemli. Ee, bunu iyice ayarlamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken hususlardan biri de budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dot projektörümüzü yerine yerleştirdik. Şimdi testine geçelim. Evet, dot projektörümüz başarıyla tanıtıyoruz şu an. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Orijinalinde değişik açılarda da rahatlıkla ekranı açar. Bunda da görüyorsunuz, hizalama çok iyi olduğu için hiçbir problem yaşamıyoruz. Bunda eğer hizalamayı net yapamazsanız, yani orijinalindeki gibi netleme, yani hemen açma özelliğini açamayabilirsiniz. O yüzden bunda dikkat etmeniz gereken hususlar bunlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.